Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Roblox'ta takım oyunu oynuyoruz.
Ben
Tabii ki Defne ile beraber. Oyunumuza başladık. Şimdi bas bakalım. Ben basıyorum. Geç bakalım. Karşıya. Şimdi oradaki maviye bana bas.
Dur.
Ya bastım. Heh, tamam. Şimdi ilk ben geçeceğim. Sen bas. Şu şeye, turuncuya bas. Sakın oradan çekilme, tamam mı? Sakın beni trolleme.
Tamam.
Hadi geç bakalım.
Ben seni trollemedim, sen de beni trollemedin.
Evet. Allah.
Trollediğimiz zaman trolleyiz.
Evet.
Yanlışlıkla aşağı oldu.
Trollemeyiz ya biz birbirimizi.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? <laughs> Evet. <laughs> Aferin sana.
Ben kendim sürekli ölüyorum ya.
Bunu başarabilir bu çocuk. Bu çocuk, bu çocuk bir başarı, bu çocuk bir bu çocuktur. Yeah. Evet arkadaşlar, hemen videomuza daha başlamadık.
Tamam, geldim.
Hadi Defneciğim, yeşile bas. Bas tatlım, bas tatlım, bas tatlım.
Bastım.
Daha basmamış halim bu. Sakın beni trolleme. Zıpladığından trollenir. Ah! Ah!
<laughs>
Tamam, basıyor mu? Ha? Beni niye trollüyorsun? Bas şuna. Bas. Ya yeşile bas.
Ben seni trolledim.
Allah, düşüyordum.
Yanlışlıkla ölmeyecek gibi oldum.
Evet yani hiç trollemeyiz biz birbirimizi, bizi. Birbirimizi. Birbirimizi.
Şimdi beni trollemeyeceksin.
Bizi. Düşme sakın. Düşersen en baştan başlarsın.
Yani.
Haydi. Haydi Defne. Haydi Defne. Haydi. Tam zamanı, tam zamanı şeyim da. Şimdi Defneciğim, sen şu kırmızı butona bas. Sen şu kırmızı butona bas. Ben şuradan geçeyim hemen. Allah.
Dur.
Sen şu kırmızı butona bas. Ben hemen şuradan geçeyim. Az önce bunu deyince ölmüştüm. Şimdi sen sarı yoldan geç. Geç hadi. Geç, hiç korkma. Hiç korkma canım.
<laughs>
<laughs> Hiç korkma canım. Hadi gel. Gel bile bil bil bile bil bil. Ya açsana.
Açtım.
Heh, seni açtım. Gel. M. Ya yapamadım. Gel. Gel hadi. Şimdi sen benim tepeme çık, yukarıya atla. Tepemden. Heh. Ya. Hadi bas.
<laughs>
Bas.
Bas. Ay bekle. Ya! Tamam artık yetmez mi?
Ben tamam gel.
Allah Allah.
Ne?
Gel çık.
Tabii ki küçük.
Ma. Çık. Ma. Sallanma. Hadi bas.
Hadi şu.
Gel.
Hadi söylemek var.
Ya oradan <laughs> niye geliyorsun?
<laughs>
Sana yeşil yolu açtım ya. En aşağı mı gittin?
Evet.
Sen merdivenlerin oraya mı gittin? Tamam. Hadi tepemden çık bakayım.
Tamam.
Haydi. Hadi.
Şimdi
De haydi, de haydi. Ya, oh çıktım.
<laughs> o çıktım.
Hadi ben basıyorum, sen geç. Şaka şaka, geçme geçme. Sen tut. Ya, trolleme çünkü hep başa geri gidiyor.
Eğlenceli oldu ama.
Evet ya kanka gongol. Hadi şimdi yeşil yoldan.
Allah.
Yeşil. Yeşil. Yeşil yoldan dikkatlice.
Gel şimdi.
Yeşil yoldan dikkatlice gel bakalım. Yeşil. Şimdi mor tuşa bas. La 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 lay lay. Çok mutlu bir çocuktum oysa. Şimdi hemen devam ediyoruz. Kırmızıya. Kırmızıya. Maviye bas. Yeşile bas. Sarıya bas. Ben şimdi sana basacağım. Kırmızı geç. Mavi mi?
Evet evet.
Maviye basın.
Bak da yazdım.
Tamam. Yeşilden geç. Ve sarıdan. Gel.
Sen niye yaptın?
Şimdi sarıya basıyorum. Hadi.
Ben yapmayacağım. <laughs>
Tamam. O zaman kırmızıya bas. Maviye bas. Sarı.
Tamam.
Yeşil.
Tamam.
Aferin. Şimdi sana kırmızıyı açacağım. O trambolinden yukarı zıpla adam gibi.
Kaçar.
Kendisi <laughs> şu an burada. Yine benzer bir yerle karşı karşıyayız. Şimdi bana maviye basın. Tamam, biri bastı. Kırmızı. Kırmızıya bas tatlım. Sarı. Yeşil. Tamam. Şimdi gene mavi.
Kırmızı. Kırmızı.
Neyi bekle. Tamam, açtım.
Sarı. Ya sarı.
Trolledim. Trollemedim gerçekten bunu.
Tamam tamam. Bir şey olmaz. Oy, son anda geçtim. Hadi. Kırmızıya bas. Kırmızıya bas. Sarıya bas. <clears throat> Yeşile bas. Şimdi ben sana maviye basıyorum. Gel. Gel bakalım. Şimdi şeyin üstüne çık böyle kahverengi bir yerin. Ha. Çıktın mı?
Çıktım ben. Çıktım ben.
Kırmızı. Kırmızıya atla. Şimdi oradan kahverengi yere.
Geldim.
Sarıya geç.
Kahverengine geldim bile.
Tamam. Sonra da yeşilden yukarıya çık.
Tamam, geldim.
Şimdi sen bana maviye bas. Şimdi kırmızı. Kırmızı.
Birisi de geçiyor.
Sarı. Sarıya bas.
Birisini trollemiş olduk.
Tamam, yeşil. Ben sana şimdi basacağım. Maviye basıyorum. Bastım maviye.
Sakın trolleme.
Tamam, ben seni troller miyim canım? Şimdi kırmızıya.
Ben yanlışlıkla oldu yani.
Tamam, bir şey olmadı, hadi. Şimdi sarıdan dikkat.
Yanlışlıkla oldu. <laughs> Bu da iyi.
Heh, buradasın. Videoyu biz bitirelim. Öpüştük.
Mua.
<laughs> Evet, yanağımda.
Yanından öptüm. Mua.
Ne alıyor?
Neyse.
<laughs> Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Mefismiş eli. Elin tadı yok mefismiş.